Herkese merhaba. Ben Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nden doktor öğretim üyesi Tamer Bayrak. Çalışmamın adı Dijital Oyun İndirme Hızının Kullanıcı Profiline Etkisi. Dijital oyunlar, iletişimin sanal dünyaya entegre olma çabasının bir ürünü olarak öne çıkıyor. Bilgisayar teknolojisinin kullanıcı tabanlı ortaya çıkışının hemen ardından oluşmaya başlayan dijital oyun kültürü, günümüzde milyarlarca doları bulan bütçeye sahip sektörü içermekte. Ancak dijital oyunların bu gelişim ve yayılımında en önemli etkenlerden biri olan dijital oyun indirme performansı, kullanıcı profiline doğrudan etki eden önemli bir unsur olarak öne çarpmakta. Bir ülkenin dijital altyapısının gelişmişliğinin dijital içerik üretimini doğrudan etkilediği düşünüldüğünde, internette in, dijital içerik indirme performanslarının incelenmesi çok büyük bir öneme sahiptir. Bu çalışmada e, dünyanın en büyük dijital içerik sağlayıcı platformlarından olan Steam'in Türkiye için sunduğu dijital içerik indirme oranları iki ay boyunca, yani yirmi bir Şubat iki bin yirmi ikiden on yedi Nisan iki bin yirmiye kadar toplanmıştır ve incelenmiştir. Steam'in tercih edilmesinin nedeni ortalama yirmi dört milyon çevrim içi ve ortalama yedi milyon çevrim dışı oyuncu ile sektörün en büyüklerinden olması, platform aracılığıyla elde edilmiş istatistikleri kamuoyuyla belli periyotlarda paylaşmasıdır. Bunun yanında Türkiye'nin pek çok alanda rekabet ettiği, gelişmekte olan sınır komşusu Yunanistan'ın ve dünyanın en büyük içerik indirme oranlarına sahip iki ülkesi olan Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'in Steam platformundaki indirme verileri e, incelenmektedir. Bunun temel nedeni de Türkiye'deki kullanıcıların Steam platformunda sahip olduğu içerik indirme performansıyla imkan açısından hemen hemen yakın konumda görülen Yunanistan'ın ve dünya devleri A B D ve Çin'in performanslarının karşılaştırılması, bu sayede Türkiye için durum tespitinin yapılabilmesidir. İncelemede iki aylık periyotta oranlar ağa iletilmiş bit miktarına göre sıralanmakta ve Türk kullanıcıların dijital oyun pazarındaki etkisi ve yeri konusunda durum saptaması yapılmakta, araştırmacılar için veriler derlenmekte ve öneriler sunulmaktadır. Bu iki aylık periyotta öncelikle toplam byte'lar top, e, derlenmiştir ve incelenmiştir. Türkiye minimum sekiz nokta sekiz petabyte ve maksimum on üç nokta bir petabyte e, toplam byte'a ulaşmıştır. Yunanistan e, minimum bir nokta iki petabyte ve maksimum bir nokta yedi petabyte ile iki aylık periyotta toplam byte'a ulaşmıştır. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin e, oldukça değişken bir süreç e, yaşadı bu iki aylık süreçte ve genellikle e, bir düşüş gözlendi e, toplam byte e, miktarı bağlamında. Ortalama indirme oranları da genellikle değişkendi. Fakat Türkiye e, Ortalama yirmi iki megabit hızla ortalama indirme oranı yaşadı. Yunanistan yirmi beş megabit oranlarındaydı. Amerika Birleşik Devletleri genellikle yetmiş sekiz ila seksen bir megabit arasında gitti geldi. Çin'de elli altı megabitle başladığı iki aylık periyotta bir ortalama indirme oranı bağlamında bir düşüş yaşadı. Global Steam oranları, global Steam trafik oranları enteresan verilerdir. Burada Türkiye'nin, Yunanistan'ın, Amerika'nın ve Çin'in global yani küresel Steam trafik oranına etkisi derleniyor. İki aylık süreçte Türkiye ortalama yüzde birlik bir etki etkiye sahip. Yunanistan'da yüzde sıfır nokta ikilik bir etkiye sahip. Burada Amerika ve Çin'in oldukça yoğun bir baskısı var, baskınlığı var. Amerika genelde yüzde on altı civarında, yani son periyoda doğru yüzde on altı civarında bir baskınlığa sahipti. Çin e, gerek nüfus oranı gerekse de e, trafik oranı e, bağlamında yüzde yirmilerde genelde gitti geldi. Şimdi oranlar baktığımızda Türkiye, Yunanistan, Amerika ve Çin'in farklı kulvarlarda olduğunu gösteriyor. Buna göre Türkiye ve Yunanistan genel oyun sektörünün temel pazarlama hedefi konumunda bulunmamakta. Amerika ve Çin e, dijital oyunlarda sağlanan dil desteği, işlenen konular, ele alınan kültürler ve ücretlendirme politikası bağlamında odak noktadadır. Bu noktada özellikle dil desteğinin oyun indirme oranlarına göre şekillendiği açık bir şekilde görülmektedir. Hangi ülke oranı daha yüksekse oyunlardaki yerelleştirme desteği o ülkenin resmi diline göre artmaktadır. Steam platformunda yirmi üç Nisan iki bin yirmi iki tarihi itibariyle üç bin sekiz yüz on Türkçe dil desteği sunulmuş oyun, bin üç yüz altmış dört Yunanca desteği sunulmuş oyun, altmış iki bin on üç İngilizce desteği sunulmuş oyun, on dört bin altı yüz yirmi sekiz basitleştirilmiş ve geleneksel Çince desteği sunulmuş oyun mevcuttur. İngilizcenin bu denli yüksek olmasının nedeni yalnızca Amerika'daki yüksek indirme oranları değil, aynı zamanda bu dilin küresel çapta kullanılan ortak dillerden olmasıdır. Ancak bu yerel dil destek oranları sektörün pazarlama odağını belirlemek için önemli bir kriter olarak öne çıkmaktadır. Tabloda belirtilen oranlarda istisnai artışlar mevcuttur. Çalışmanın içerisinde daha net bir şekilde, detaylı bir şekilde görülecek. Bu artışlardan ilki küreseldir ve tüm dünyada büyük beklenti oluşturan Elden Ring gibi e, dijital oyunların çıkışı esnasında küresel bir artış görülüyor. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde ortalama yüz yirmi petabyte olan toplam byte yüz doksan beş petabayta kadar çıkıyor. İki artı, ikinci artış ise yerel açıdan gerçekleşmiş. Türkiye'de on bir on beş Nisan iki bin yirmi iki tarihinde okullarda verilen bir haftalık ara tatilinde iki petabaytlık bir artış görülüyor. Yani yerel pazarda, dijital oyun pazarında özellikle e, okulların tatile girip girmemesi gibi etkenler çok büyük bir e, etki yaratabiliyor. Ortalama indirme hızı açısından araştırmaya konu olan ülkelerde en düşük oran Türkiye'de. E, ilerleyen sekiz hafta boyunca Türkiye maksimum yirmi iki nokta sekiz megabit hıza ulaşıyor. Yunanistan yirmi beş nokta dokuz megabit hıza, Amerika Birleşik Devletleri seksen bir nokta dokuz megabit, Çin elli altı nokta dört megabit hıza ulaşıyor. Bu durum Türkiye'nin internet hızını destekleyen teknoloji altyapısında iyileştirme yapması gerektiğini açıkça ortaya koyuyor. Yunanistan'ın Türkiye'ye göre internet hızının daha hızlı olduğunu söylemek mümkün. Global Steam trafik oranları da ülke bazında değişkenlik göstermiştir. Türkiye en yüksek bir nokta sekiz, yüzde bir nokta sekizlik bir etkiye sahiptir. Yunanistan yüzde sıfır nokta iki, Amerika Birleşik Devletleri yüzde on sekiz nokta iki, Çin yüzde yirmi nokta üç oranlarına ulaşmıştır. Bu oranlar nüfus yoğunluğu ve Steam kullanımı arasındaki orantıyla paralellik göstermektedir. Ancak Türkiye'nin sahip olduğu yüzde birlik oran Steam'de hatırı sayılır Türk kullanıcı kitlesinin var olduğunu, yerel dil ve içerik desteği açısından sektörün dikkatini çekmek için yeterli pazar büyüklüğünün mevcut olduğunu ifade etmektedir. Ancak Yunanistan'ın yüzde sıfır ikilik oranına rağmen Türkiye'den yüksek internet hızına sahip olması önemli bir ayrıntıdır. Buna göre Türkiye nispeten yüksek kullanıcı oranıyla yer aldığı pazarda konumunu sağlamlaştırmak, daha ileriye taşımak ve üretici olarak konumlanmak için internet altyapısını mutlak suretle geliştirmelidir. Oranlar altyapı gelişmişliği, ortalama indirme ve küresel Steam trafik oranları açısından A B D'nin en gelişmiş altyapıya sahip olduğunu gösteriyor. Diğer ülkelere nazaran da bu oranlar, e, bunu doğrular nitelikte. Nüfus yoğunluğu açısından A B D'den daha fazla sayılara ulaşan Çin dahi A B D'nin ortalama indirme oranına ulaşamamaktadır. Bunun yanında gelişimini sürdürmekte olan ülkelerde de gelişmiş altyapının bulunduğu söylenebilir. Türkiye mevcut kapasitesiyle güncel dijital içeriği takip edebilecek durumdadır. Ancak nüfusunun kat ve kat altı olan Yunanistan'ın ortalama indirme hızında geçmesi, Türkiye'yi geçmesi düşündürücüdür. Bunun haricinde kullanılan toplam byte ve global Steam trafik oranları Türkiye'nin dijital oyun sektörü için dikkat çekici bir aktör olduğunu net biçimde ortaya koymaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.